Merhaba arkadaşlar, Kamu Personeli Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu özel bekçi alımı. Hemen haberimizin içeriğine bakalım. Türkiye genelinde birçok farklı ilde özel bekçi alımı yapılacaktır. Peki bu ilanlara nasıl başvuracaksınız, nasıl ulaşacaksınız? İlanlar İşkur sitesi üzerinden yayınlanmakta. Biz haberin içine direkt ulaşmanız için linki ekledik. Şöyle kopyalıyorsunuz. Yeni sekmede yapıştırıp Enter, ilanlar ortaya çıkıyor. Yalnız bu işlemi yapmadan önce İşkur'a önceden iş arayan girişinden üyelik girişinizi yapmalısınız. Üyeliğiniz yok ise şuradan yeni üye olmalısınız. Üyelik girişinizi yaptıktan sonra linki kopyalayıp yapıştırıp bu kısma geldiğiniz vakit şurada ilanları göreceksiniz. Şu iş yeri adını görmek için üye girişi yapmanız gerekmektedir diyor. Üye girişi yaparsanız buradaki iş yeri adını göreceksiniz. Burada sağ tarafta ilan numarası var. Burada son başvuru tarihi var. Burada da favorilerinize ekleyebiliyorsunuz. Tekirdağ, Konya, İstanbul, Kocaeli, Antep, Bursa, Tekirdağ, İstanbul. Şöyle sonraki sayfaya geçebiliyorsunuz. Çok farklı ilanlar var. Burada bir engelli alımı var mesela engelliler için. Şurada önceki sayfaya bakalım. Şöyle bir tanesine tıklayalım. Şurada yine üye girişi olursanız zaten bu çıkmaz üye girişiyle. Burada mesela ilköğretim, en az ilköğretim mezunu istiyor. Üye girişi girerseniz diğer şeyleri de görebilirsiniz ve şurada bir yerde başvur butonu olacak. Mavi renkte başvur butonu. Üye girişi yaparsanız bu başvur butonunu göreceksiniz. Başvuru yapabileceksiniz ama önceden İşkur üzerinden özgeçmiş oluşturmanız lazım. Özgeçmişinizi yüklemeniz lazım, yoksa başvurunuzu kabul etmez. Biz haberimizin içine ekledik. Şurada üye iş yerlerini görebiliyorsunuz. Delpas Plastik ve Metal Sanayi, Side İplik Sanayi, Bapa Gıda, TPP Otomot, Güneydoğu Cam Sanayi gibi burada görebiliyorsunuz. Biz şurada da ekledik bir kısmını. Say 24 gayrimenkul bekçi bir kişi alıyor. 27 Ocak son başvuru tarihi. Karambalaj ve matbaacılık bekçi alıyor. Efes Havacılık bekçi alımı bir kişi. Bu şekilde haberimizin içinde biz bunları detaylı bir şekilde ekledik. Şu an bu haberin linkini şu an izlemiş olduğunuz videonun içine, videonun alt kısmındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Orada linke tıkladığınız vakit direktmen bu habere ulaşacaksınız. Daha rahat bir şekilde, detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personeli Alımı Net olarak her gün güncel ilanları yayınlamaktayız. Memur alım ilanları, işçi alım ilanları, güvenlik alımları, personel alımları gibi farklı iş ilanlarını her gün güncel olarak yayınlamaktayız. Burada birkaç örnek göstermek istiyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı çevre mühendisi alımı yapıyor. İtfaiye alımı var.
Yine personel alımı var kamu kurumuna, büro personeli, özel bekçi alımı, şoför alımı var kamu kurumuna. Yine 60 KPSS puanı ile memur alımı var kamu kurumuna. Devlet kurumlarına 50, 55, 60, 70 puan gibi KPSS puanları gibi memur alımları var. Kızılay'ın personel alımı var. Çağrı merkezleri alımları var. Orman Genel Müdürlüğü'nün alımları var. Şurada yine sağlık personeli alımları, market personeli alımları, elektrik mühendisi, çocuk bakıcısı alımı, reyon görevlisi gibi devlet su işlerinin, şehir hastanelerinin güvenlik alımları var. Çok sayıda iş ilanları var. Bunlara sitemiz üzerinden hepsine ulaşabilirsiniz kolay bir şekilde. Her gün güncel olarak haberleri yayınlıyoruz. Sitemizi takip ederseniz bunlara ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olursanız, takipte kalırsanız bu haberlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin, bizi takip etmeye devam edin. Bir dahaki videoya görüşmek üzere, hoşça kalın.